Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berk. Yanımda Eren var. Bugün şey oynayacağız Eren'le. Neydi Eren ismi?
Parkur Adventure Map'i. Arkadaşlar bunda sadece parkur yok, böyle zombi falan öldüreceğiz herhalde, bilmiyorum.
Evet, güzel gibi, bilmiyorum.
Description'ında böyle yazıyordu. Şimdi başlayalım. Arkadaşlar şimdi şu beyaz yerleri vuruyoruz.
Önce şunları vuracağız.
Şöyle bak, ben attım.
Tamam. Vurdun mu?
Arkadaki çok zor.
Olsun. Tamam, vurdum.
Ben de. Öbürsüne geçelim.
Bekle Eren beni.
İşine yarayacakları koymuş herhalde lavla.
Daha vuramadım. Bekleyeceksin Eren.
Gel.
Ben şu yerinden.
Left zombie break.
Tamam, vurdum.
Gel. Bu ne böyle ya?
Oha. Dur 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 dur. Ne yapacağız ki burada?
Şu aşağıya görüyor musun? Oraya ineceğiz. Oradan inmene gerek yok.
O zaman kılıç alayım.
Villager koy diyor. Köylü koy diyor.
Koyayım ben bir köylü o zaman.
Neyse boşver. Kapışma mı?
Bilmiyorum.
Bunları vuracağız herhalde.
İyi tamam, gebertelim o zaman.
Hı?
Ya iyiymiş bu. Arkadaşlar abone olun siz, devam gelecek hep. Biz her gün çekeceğiz.
Arkadaşlar hafta içi parkur haritaları gelecek, onu söyleyelim şimdiden. Bu bitmez.
Neyine bitti? Aa, bu çoğalıyor. Şunları kıralım, öyle öldürelim.
Parkur neredeymiş?
Hı, kırdım.
Parkur üstte gel.
Yürü. Neyse tamam, geberttim hadi. Şimdi parkur mu?
Parkur şimdi herhalde, bilmiyorum.
Üste parkur. Uçarak gideceğim.
Evet uçtum. Yani bir an video durdu herhalde, bilmiyorum.
Efendim?
Video durdu herhalde ama hemen şey oldu.
FPS olabilir. Bitirdim ben. Finish. Herhalde bu yarış herhalde. Bir
Ama biz böyle yaptık.
bakalım Berk bitirecek. Bitirecek mi?
Hop, evet. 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 Tamam hadi hadi hadi.
Oraya atlarsa.
Buraya mı şimdi?
Oraya. Sen bilirsin.
Yaptım.
Kaç dakika oldu video?
3 dakika oldu Eren.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Her hafta içi böyle parkur haritaları gelecek. İnşallah beğenmişsinizdir. Eğer beğendiğinizi belli etmek için like atın veya abone olun arkadaşlar.
Ve devamını istiyorsanız, daha fazla video çekmeyi daha fazla video çekmemizi istiyorsanız videolara like atın arkadaşlar. Neredesin sen Eren?
Köylüye atıyorum <laughs> valla. Bu köylü basıyor yani. Depara kalktı. Tamam Berk, bitir videoyu.
Tamam, iyi günler arkadaşlar. Abone olmayı